Sevgili hastalarımız merhaba. Türkiye Ulusal Alerji ve Klinik İmmünoloji Derneği'nin Astım Günü etkinlikleri kapsamında ikinci toplantımızla bir aradayız. Bu toplantımızda sizlerle inhaler cihazları kullanmanın, doğru kullanmanın önemini konuşacağız. Ve Funda Hanım'la birlikte inhaler cihazların kullanım basamaklarını gözden geçireceğiz. Funda Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Funda Hanım, sizin öykünüzü ve tetkiklerinizi değerlendirdiğimde astım hastası olduğunuzu görüyorum, düşünüyorum. Bu durumda tedavideki ilk basamak hasta eğitimidir ve biz sizinle hastalığınız hakkında konuştuk. Ben size astımın nasıl bir hastalık olduğunu anlattım. İnhaler cihazlarınız hakkında bilgi verdim. Yakınmalarınızı arttıran, sizde şikayete neden olacak şeylerden korunmayı anlattım. Bu noktada bana sormak istediğiniz bir şey var mı?
Yok hocam, teşekkür ederim. Gayet güzel anladım.
O halde ben şimdi biraz da tedavinizle ilgili konuşmak istiyorum. Astım tedavisinde çoğunlukla inhaler ilaçlar kullanılır. Sizin için uygun olan, beraber karar verdiğimiz inhalerin nasıl kullanılacağını size anlattım ve gösterdim. Şimdi bir kez de sizden görmek istiyorum. Bana nasıl kullandığınızı gösterebilir misiniz?
Tabii hocam.
Peki. Funda Hanım, inhalerinizi kullanırken bir takım hatalar yaptığınızı gördüm. Biz inhaler kullanımını değerlendirmek için bir kontrol listesi izliyoruz. Buna göre bu listedeki tüm maddeleri doğru yapıyor olmanız lazım. Bir tane maddeyi bile yanlış yapsanız bu inhalerinizi tam olarak etkili olarak kullanmadığınız anlamına geliyor. Siz inhalerinizi kullanırken evet kapağını çıkarttınız, doğru. Cihazı yukarıya aşağıya doğru salladınız. Onda da bir problemimiz yoktu ama nefesinizi tam olarak dışarıya boşaltmadan inhalerinizden nefes aldınız ki bu sizin etkili olaraktan ilacı çekmenizi engeller. İlacınızı düzgün götürdünüz ağzınıza, dik olarak tuttunuz ve ağzınız tam olarak kapalıydı. Orada herhangi bir kaçak olmadı. Bu da doğruydu. Ama derin nefes aldığınız sırada basmanız gerekiyordu. Bunu doğru olarak yapmadınız. Ve cihazı kullandıktan sonra 10 saniye nefesinizi tutmanız gerekiyor. Siz nefesinizi de 10 saniye tutmadınız. Daha sonra burnunuzdan yavaşça verdiniz. O basamakta da bir sorun yoktu. Ben şimdi size tekrar nasıl kullanacağınızı gösterdim. Bir kez daha bana cihazınızı nasıl kullandığınızı gösterebilir misiniz?
Tabii hocam.
Çok güzel Funda Hanım. Bu sefer bütün basamakları doğru yaptınız. Nefesi tam olarak dışarıya boşalttınız. Cihazınızı doğru bir şekilde ağzınıza götürdünüz. Ve cihazı ağzınıza götürdüğünüz nefes çektiğiniz sırada bastınız. Bu da çok önemliydi. Ve 10 saniye nefesinizi tuttunuz. Şimdi ben ilacınızı evde de aynı bu şekilde kullanmanızı istiyorum. 3 ay sonraki kontrolümüzde tekrar bu basamakların üstünden bir kere daha geçeceğiz. 3 ay sonra o zaman tekrar görüşmek üzere diyorum. Bana sormak istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Yok hocam. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Peki, görüşmek üzere.